Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videomu izlerken ama ben yine de şu videoyu çekeceğim. School Boy Runa'yı çekeceğim. Herkes oynuyor. Ben de bir oynayayım dedim. Bir baktım böyle oynuyor. Telefondan da oynanıyormuş. Bakalım neler yapacağız. Serinin devamı gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bugün İstanbul'a geldik. Yani Yiğit yok. Kuzenim yok. Yani o videolar geliyor yani. Hadi ya. İşte konuşuyor baş baş. Konuşuyor konuşuyor. Ne oldu? Başlayalım. Ama abicim.
Hey there!
Anam ödüm patladı. Şöyle kıstık. Ya tamam abi, ben biliyorum bunun hikayesini. Niye anlatıyor ki? Allah Allah, yavaş yavaş, bayağı gittik, yavaş. Yavaş. Neyse. Anneciğim ben de. Kesinlikle ders
No way. Me doing homework. Me and studying just don't go together.
Evet arkadaşlar. Allah belanı. Kaç kaç kaç. Ana ben ders çalışıyorum. Kapat kapat. Acaba son cevap neydi ya? 5 miydi acaba? Gitti mi? Gitti vallahi gitti. Şimdi ikinci görevde bu gerizekalı verir gibi. Ben bu oyunu çok bilmiyorum. Ben de dediğim gibi bunlarda gördüm. Ben de çekeyim yani. Yürü git ya. Ben de bir çekeyim dedim. Oğlum ne yazıyor acaba burada? Rusça mı yazıyor? Şöyle bakalım. Böyle geldim. Burada bir şeyler yok. Tamam. Oğlum şimdi gelirse var ya sıçarız. Dur. Tamam. Ne yapacağız ki şimdi? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Başladık ya. Bekliyor şimdi 2 saat. Günün sonu yıkamıyor. Bekliyoruz. Bekleyin ya. Boş boş zaman kaybolma. Başlıyoruz. Oğlum.
Yapmıyorum lan. Geç şunu lan. Yeter ha. Bak. Abi ya. Bundan sonra çok güzel bir şey. Aha verdi.
Well, there you go again.
Allah'a verdi. Anne ben ders çalışıyorum. Babamız oldu. Oğlum nereye gidiyor bu ya? Saat kaç? 16:28. Abi dikkatli olmam lazım. Bana bakma tamam mı? Dışarıya mı çıkacağız ki anlamadım. Anahtar da yok ki.
Darn it, the front door is locked. And Mom probably has the key. Maybe I should try to get out through the kitchen window.
Oğlum al. Aa, tamam ana yapacağız.
I just need to create a reason for Mom to open it herself.
Ana yapacağız. Hemen şey yapalım o zaman. Gidelim kapıyı tıklayalım. Hani şey dün yapmıştık ya. Zile basalım yani anlayın. Bastık. Kaç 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 kaç.
Wait a minute!
Ben ders çalışıyorum. Git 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 git. Tamam. Şimdi o gitsin. Böyle yapalım. O gittiği anda fırla. Fırla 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 fırla. Koş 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 anamızı ana.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Ya yakalanacağız ya.
Go again.
What if I turn the exhaust hood on? I need to create a smoke screen.
Anne ya sorunun cevabı neydi?
Did I just hear things?
Ses. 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 Şimdi yakalarsa sıçarız.
Come on, get it together. Time is ticking.
Anne kulağım pasım ne bağırıyorsun ya?
Wait.
Come on.
Bu da bağırıyor maç izliyormuş ya. Anne ödev yapıyor. Ne oldu?
So this is how you do your homework.
Ne oldu abi?
What were you told?
Ne yaptım ya? Bir şey mi unuttum ben?
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Anladım. Nasıl yaptın ki buraları anlamadım. Çamurlu ayaklarından mı girdin buraya? Kurban oldum. Yapma. Böyle al, seni temizleyeyim mi abla? Böyle. İçeride kar yağıyor ya, o yüzden böyle. Şaka şaka.
I told him to study, but he didn't listen.
Ha, tamam ablacığım ya yapıyor.
Why? That's terrible.
Ama ben çalıştırıyorum ya. Ben çocuk değilim ya.
Just terrible.
Ben hizmetçiyim. Tamam hadi.
Yaptım. Ne yapayım oğlum da? Neyse abi burada da var. Tamam abla yeter mi?
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Tamam mı? Seni temizleyeyim mi abla? Tövbe. Ama var ya. Böyle reklam yerse çok bekleyin ya. Aha tamam çarpı işte. Ya oğlum çarpıya basıyoruz. Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim ya. Bu ne ya? Ya bu ne ya? Ver hadi görelim. Ne olur. Tamam şimdi kontrole gelir bu salak. Abi çalışma.
Okey oynarken en nefret edilen durumlar.
Ya abi ya. Ne yapıyormuş arkadaş ya?
1. Tüm küçük perler. 2. Karışık sayılar. 3. Bir taşı eksik perler.
101 Okey VIP deneyin. Reklam yok, para yüklemek
Bekleyin. Tekrardan girelim. Oh ya. Niye uğraştırıyor? Allah'ım yarabbim
Bedava ertesi gün teslimat. Nefes kesici eğlence.
Çift rezervasyon almışız.
Ne? Ayda 39 TL'ye Amazon Prime'da.
Tamam. Şimdi bu salak hangi?
Come on, come on, go, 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 go!
Ne bağırıyorsun abi? Sakin. Oğlum burası neresi lan? Tamam. Buraya mı gideceğiz? Tamam baba. Ben bir şey yapmıyorum. Ne oldu?
<laughs> Wrong way again!
Oğlum nereye gideceğiz? Aa ben de izleyeyim. Kaç kaç. Ne izliyorsun ki sen? Kapat şu kapıyı. Oğlum ben nereye gideceğim? Gidiyor. Abi ben nereye gideceğim ki ya? Dışarı mı çıkacağım ki? Bu ne? Bilgisayar. Ama şimdi bu kontrole gelir bak. Korkuyorum ya bir yandan. Çok korkuyorum. Babamıza mı yakalanacağız? Anlamadım ben şimdi. Babacığım. Tatlı babacığım. Ne?
Come on, come on, keep your head up!
Ne bağırıyorsun ya? Aha.
Bu ne oğlum? Buraya mı gösteriyor? Anlamadım ki ben ya. Yakalanacağız şimdi, yatacağız aşağı. Dur ya.
Where are you going again?
Burası mı? Bir şey yapmadım orada, ders çalışıyorum. Bakalım biz bunu yapamayacağız ki. Alarm ötüyor. Allah belanı versin. Ne yapayım? Burada bir şey var. Bakalım mı? Bakalım. Buradan değil. Abi.
Huh? What was that? Aha! Stop!
Ananı.
Gotcha!
Oğlum ödüm patladı be.
Come on! Run 3 laps around the house.
Tamam 1 2 1 2.
So you think the next...
Oğlum yemin ederim kalbim durdu lan bir anda.
I hate running.
1. Oğlum içeride bir şey var bak. Ay baba ödümü patlattı. Tamam gidiyor.
Come on, come on, faster!
Tamam hızlı gidiyor tamam. Hızlı.
Look at you, lazy bones.
Kaç dakika olmuş? Arkadaş bu video 10 dakika olacak. 11 olmuş oha neyse. 3. Sonra değil mi babacığım bu? Şey. Köpecik. O yerim seni ya. Sen de burada soğukta doyma. İçeri al lan köpeği.
Last lap!
İçeri al. Kar gibi böyle böyle hareketler yapma. Yürü git. Bay bay. Lan bir tur daha mı alacağım? Olmadı mı 3 tur?
So you think the next
Yok abi anlamadım ki ben bu oyunu ya. Oğlum 3 tur olmadı mı? Bana mı öyle geldi anlamadım ki ben ya. Dördüncü tur kesin bu.
time? Good job!
Ben sevmem. Ama sen bence kadınsın.
Now go study quickly!
Kadın kadınla evlenmiş, hayırlı olsun. Bir de ben yapmışsınız. Ben niye yaptınız ki?
Ha, arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Görüşürüz. Çünkü abi habire reklam giriyor. Bir okey, bir Prime diyor. Yani görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.